Halil Recber piyasanın herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Çalışmalarımız tam gaz devam ediyor. Yani tabiri caizse <laughs> sabah, gün ortası canlı yayınlar, canlı eğitimler, akşamları yapmış olduğumuz çalışmalarla bir yerde teknik analizi en üst noktada kendi sistemlerim üzerinden anlatmaya devam ediyorum. Sayfamıza abone olup beğenilerde bulunabilirsiniz. Mesela yapacağınız bir şeylerden bir tanesi tavsiye edebilirsiniz gibi. Şimdi <clears throat> biliyorsunuz Twitter kullanmıyorum artık. Bir süre en azından böyle devam edeceğim. Eğitimlerimizi soran arkadaşlarımız oluyor. İnternet üzerinden eğitim, özel eğitim, sınıf eğitimi. Bunlar özel eğitim, sınıf eğitimi. Önümüzdeki haftadan sonra tarihleri açıklayacağım zaten. Duyurusunu yapmıştım. Ama internet üzerinden eğitimlerimiz devam ediyor. Ve her gün düzenli bir şekilde sabah, gün ortası ve akşamda biraz önce bahsetmiş olduğum konuları kapsayan çalışmalarımız oluyor. Bu arada herkese tekrar bir selam vermek istedim. Şimdi biliyorsunuz ben orta uzun vadede borsanın çok iyi olabileceğine yönelik dünya hisse senetlerinde beklentimi koruyorum. Ama yine de daha önce de bahsetmiş olduğum üzere geçen hafta özellikle olası beklediğim dünyada kar satışlarının etkisini gördük. Özellikle dış borsalarda gördük. Peki bizde bu süreç bizde sınırlı gelişti. Zaten güçlü olduğumuzdan bahsediyorduk ama halihazırda kar realizasyonu beklentimi koruduğumu söyleyebilirim. Borsalar şu an için belli bir bant aralığında sıkıştığını söyleyebiliriz. Hatta isterseniz şöyle bir biz tekrar grafiklerimize dönelim ve grafiklerimiz üzerinden şöyle bir örnek gösterelim. Mesela teknik analize inananlar, inanmayanlar, temel analize inananlar, inanamayanlar, gel vatandaş falan diyormuşuz. Tabii ki böyle bir şey demiyoruz ama şunu söyleyebilirim. Teknik analiz akıllı paranın ne yapmak istediğini bize gösteriyor. Bakıyorsun, bakın haftalardır neredeyse bahsetmiş olduğumuz bir trend hareketi var. <clears throat> Özellikle şöyle bir yapayım bir saniye. Borsalarla karşılaştırdığımız bir kripto var. Bitcoin. Bitcoin'deki hareketlerin neredeyse tamamını biz gün ve gün yakalamış. Özellikle Bitcoin'de 3900, 4000'in altından, 4000 dolarların altından itibaren şu dalgalanmaların hepsini yakalamıştık. Aynı şekilde mesela Bitcoin'de dip süreci 13 Mart'ta gerçekleşirken hisse senetlerinde 23 Mart, 17 ile 23 Mart aralığında gerçekleşti. Borsalara göre biraz değişti tabii. Biz de Borsa İstanbul'da bu noktada aynı durumdaydık. Ve biliyorsunuz Ocak ayının ilk ikinci haftasından itibaren Şubat'la birlikte dünyada koronavirüsü bahane edilerek çok ciddi bir satış dalgasının geleceğini, piyasaların dalgalanabileceğini, negatif anlamda büyük volatilitelere neden olabileceğini sık sık dile getiriyorduk. Ve bu gerçekleştikten sonra da Mart'ın ikinci haftasından itibaren dip bulduğumuzu ve artık buradan sonra bir trend hareketinin olabileceğini, tepkilerin olabileceğini dile getirmiştik. Bu dip bulunduktan sonra Nisan ayının ikinci haftasından itibaren de ne demiştik? Artık dünyada ikinci dalga bir süreç beklemiyoruz. Hatta ikinci dalga sürecin çok daha pozitif olabileceğini, olumlu olabileceğini sık sık burada paylaştık. Bunları yaparken düzenli bir şekilde her gün dolar endeksi, euro dolar paritesi, euro TL, dolar TL, sterlin, sterlin TL, dolar Japon yeni, AUD USD, yani önemli para birimleri, majör para birimleri. Onun ötesinde altın, gümüş, gram altın, petrol, Brent petrol, WTI petrol, soya, pamuk, bakır fiyatları ve daha yeni başladığım bir süredir devam ettiğimiz platin, altınla bağlantılı olarak bahsetmiş olduğum çalışmalarda sık sık, daha doğrusu her gün düzenli bir şekilde sabah 8 ile 9 arası, gün ortası da 1 ile 2 arası mutlaka canlı yayınlarla sizden gelen teknik analiz sorularınızı da cevaplayarak size bu noktada teknik analiz eğitimleri de kendi sistemlerimi de anlatarak yolumuza devam ediyoruz biliyorsunuz. Ve artık insanlar, eğitimimize katılan arkadaşlarımız kendileri de grafikleri yorumlar duruma bir süre sonra geliyor zaten. Ama o 17-18 tane size vermiş olduğum, eğitimde vermiş olduğum eğitim videolarını çalışarak aynı zamanda bizi sabah gün ortası izleyerek bir noktaya çıkartıyorsunuz. Ve bahsetmiş olduğum kripto paraların hepsi, yani çok önemli kripto paralar üzerinden de giderek ve aynı zamanda hisse senetleri endekslerinde her gün düzenli bir şekilde yorumunu zaten yapıyoruz ve mantığını anlatıyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli diyoruz. Şimdi bu noktadan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Kripto paralardaki bu hareketin ne kadar öncü olduğundan sık sık bahsediyorum. Bakın grafikler neredeyse dalgalanmalar 5 günlük, 20 günlük, Bollinger 60 günlük, bunlara bakacak olursanız dalgalanmaların birbirlerine ne kadar önemli, ne kadar güçlü seyrettiğini burada görebiliyorsunuz. Hemen şuradan yola çıkarak şöyle bir bağlantı yapmak istiyorum. Bakın mesela ne kadar birbirine benzediğini anlatmak adına. Bakın şimdi görüyorsunuz.
Biraz daha resmi büyüteceğim. Bakın burada da biraz daha resmi büyüteceğim. Görüyorsunuz. Şimdi gün ve gün arkadaşlar şu sert %5'lik yükselişi Dow Jones'ta biliyorsunuz %5'lik yükselişi bir gün önceden söyledik. Aynı şekilde kripto paralarda olabileceğini söyledik. Şu hareketin başladığını bakın. Bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şu rally kripto paralarda aynı rally'yi herhalde görüyorsunuz. Peki şimdi şu an geldiğimiz noktada geçen hafta ne demiştik? Geçen hafta için tabii ben bu sistemleri birbirleriyle benzedikleri için tabii ki çok önemli. Çok önemli. Birbirlerine benzemesi çok çok önemli. Ama burada anlattığım noktalardan bir tanesi neydi arkadaşlar? Ben kendi geliştirdiğim sistemlerim var. Yani şu rally'nin neredeyse Amerikan borsalarına baktığımızda 13 haftadır devam ettiğini, Borsa İstanbul'da 14. haftaya girdiğimizi, DAX endeksinde 13 haftadır devam ettiğini, Bitcoin'de de neredeyse 15-16. haftaya girdiğimizi gün ve gün haftalık söylüyorum. Geçen hafta Dow Jones'ta yaşanabilecek bir günlük %4, %5'lik bir düşüşten bahsetmiştim. Bu düşüşü gördük. Ne zaman gördük? Ayın 11'inde. Peki bu düşüşün aynısı Bitcoin'de ne zaman olmuştu arkadaşlar? 10 Mayıs'ta olmuştu. Ve dolayısıyla 11 Haziran'da da DAX'ta, Dow Jones'ta hepsinde gerçekleşti. Biz de kısa süreli düzeltmiştik. Sonrasında bakın tepkiler geldi. Tepkiler geldi mi? Aynı senaryo bakın. Görüyorsunuz. Şu an buradayız. DAX burada en azından. Dow Jones burada. Bakın. Sonrasında ne oldu? Yatay hareket başladı. Zaten bu hareketlerin bakın şu yükselişin şu gün kopacağını, dinlenmenin olacağını, kopacağını, tekrar ciddi satış geleceğini ve yatay banda uzun bir süre belki 3-4 haftalık yatay banda gireceğini herhalde bizi izleyen herkes biliyor. Zaten bunları ben gün ve gün anlatıyorum. Ne olabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Kendi yöntemlerim, kendi sistemlerim. Yani bu sistemleri Amerika'da eğer bulmuş olsaydınız dünyaca ünlü bir <laughs> teknik analist olurdunuz. Onu da söyleyebilirim. Mütevazı olamayacağım. Ve şu an geldiğimiz nokta bakın aynı şekilde şu hareketin devamını önümüzdeki süreçte DAX, Dow Jones ve diğer borsalarda göreceğiz. Ben ilk bu çalışmaları yaptığımda 2006 yılında ilk benzerlikleri çalışmıştım. Ve bunları da sık sık paylaştım. Hatta Türkiye Brezilya karşılaştırması konusunda getiren ilk kişi. Bu anlamda da paylaşımlarım olmuştur zaten. Şunu söylemek istiyorum. Peki o zaman bizdeki durum nedir? Büyük ihtimalle Bitcoin'de bundan sonra çok ciddi bir rally başlayacağını düşünüyorum. Sık sık bu tarz çalışmalar yaparak sizlere gündemi de bir yerde anlatmış olacağım. Ama teknik analizin ne kadar önemli olduğunu burada anlatmaya çalışıyorum. Bakın. Şimdi şeye geçiyorum. DAX'a bakalım arkadaşlar.
Bakın. DAX nasıl? DAX da hemen hemen Dow Jones'la aynı değil mi? Bakın şu anki durum. Şu anki durum. Biraz önce birkaç gün daha devam. Sonra yatay. Sonra zaman zaman düşüşler. Sıkışan bir hareketten bahsettik. Geçin herkese açık olan yorumlarınızda bu yerde görebilirsiniz bu yorumlarınızı. Şimdi peki Borsa İstanbul ne durumda? Bakın biz biraz ayrıştık. Biz biraz burada farklılaştık. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz güçlüyüz, evet güçlüyüz. Ben orta uzun vadede Borsa İstanbul'da yıllardır 2017, 2013'ten 2014'ten beri ilk defa bu kadar iyimserim, onu söyleyebilirim. 2008'de ciddi bir kriz geleceğini zaten daha önceden belirtmiştim. O zamanki Tercüman Gazetesi'nde köşemde de yazmıştım. Ve birçok noktada paylaşmıştım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Özellikle çok pardon. Özellikle biz de sanki önümüzdeki günlerde şöyle bir günde %3-4'lük satışlar görebiliriz. İyi bir kar realizasyonu. Belki daha fazla olacaktır bu. Buna hazırlık olacağını düşünüyorum. Çünkü ciddi bir tuzak oluşmaya başladı. Bir boğa tuzağı oluşmaya başladı arkadaşlar. Hem bunu dikkat çekmek adına bakın yukarı aşağı görüyorsunuz. Peki aşağıya dönelim. Aşağıda nasıl? Düşüş trendi devam ediyor ama burada fiyat yukarı gidiyor. Yarın önemli bir gün olabilir bu anlamda. Ve ben 105'lere kadar bir geri çekilme ihtimalinden bahsediyorum önümüzdeki günlere. Ha, kağıt bazında hareketler ama mükemmel. Çok güzel hareketler. Mesela dün bir şey konusunu değindik arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Karsan'la ilgili bir ben her gün düzenli bir şekilde kendi geliştirdiğim sistemlerim, yöntemlerim üzerinden bir konu alıyorum. Mesela stop loss konusu. Stop loss nasıl yapılır? Nasıl yapmak lazım? Neye göre yapmak lazım? Zaman periyotlarını kullanarak stop loss. Artı benim biliyorsunuz bakın yine size yol haritası olabilecek bir tablo. Yani Excel tablosu. Excel tablosu sizin için stop loss konusu arkadaşlar. Ama bu stop loss'u nasıl kullanacağız? Stop loss her zaman kullanılmalı mı? Stop loss'u her zaman kullanmak açıkçası kaldıraçlı piyasalarda tabii ki belki kullanmak bu anlamda önemli. Buna göre pozisyon alabilirsiniz. Risk yönetimi yaparsınız. Bu doğrultuda hareket edebilirsiniz. Ama stop loss'u kullanırken arkadaşlar Excel tablosu sizin can kurtaranınız. Onu söyleyebilirim. Kaldıraçlı piyasalarda 2-3 kademe bile, şu görmüş olduğunuz 2-3 kademe bile ciddi zararlar verebilir. Ciddi karlar yazabilir. Ama kaldıraçınızı ayarlarsanız bu tablo size, kaldıraçınızı ayarlasanız da ayarlamasanız da bu tablo size zaten ciddi şekilde yardımcı oluyor. Onu söyleyebilirim. Dolayısıyla benim bu tabloyu kullanma sebebim günlük, haftalık, aylık, yıllık neredeyiz? Grafik göremediğim takdirde ben eğer bu fiyatlara bakarak, son fiyata bakarak teknik analiz yapabileceğimi bile burada ispat ediyorum, anlatıyorum. Zaten Hareketli ortalamalar, Bollinger Band, birkaç indikatörle birlikte bugün yüksek olasılıkla fiyatın nereye yükselebileceği veya düşebileceğini kontrol edebiliyorum, görebiliyorum. Stop loss'umu da ona göre çalışıyorum. Marty Schwartz ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Marty Schwartz diyor ki aslında insanların birçoğu dönüp stop loss yaptıklarına baksalar, daha doğrusu stop loss yaptıkları istatistiklerine baksalar, birçoğu aslında stop loss yaptıktan sonra hemen piyasanın döndüğünü görecektir, görür diyor. Çok doğru. Şimdi stop loss'u nerede yapmak çok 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 önemli arkadaşlar. Nerede stop loss olmalıyız? Nerede stop loss olmamalıyız? Nerede? Bakın stop loss'la şu kavram çok iyi anlaşılmalı değerli arkadaşlar. Ben bunları sık sık paylaşıyorum. Stop loss'la paçal yapmak. Aslında bunlar birbirinin çok yakın arkadaşıdır. Stop loss konusu, eğer trendin dışında bir hareket yapıyorsanız stop loss koymalısınız kesinlikle. Peki trendin dışı olduğunu nereden anlayacağız? Trend olduğunu nereden anlayacağız? Bunu zaten eğitimlerde değiniyorum. Dün çok güzel mesela Karsan'da gün içi harika bir stop loss konusuna değindik ve neredeyse şu bölgeden satış yaptık. Canlı olarak bunu ben internette paylaştım dün itibariyle. Nasıl olur? Neye göre yapıyoruz? Bakın ondan sonra zaten neredeyse %3'lük bir geri çekilme oldu. Neyse bu konu buradan da tabii ki Karsan'ın fiyatına girerek bunu da bakabilirsiniz. Stop loss noktası nedir? Stop loss yapmalı mıyım gibi. Şimdi burada asıl nokta şu. Stop loss'la birlikte paçal yapma. Eğer trend içindeyseniz, trend içinde olduğunuza eminseniz sistemimiz, çünkü benim bir sistemim var, geliştirdiğim sistem var. Herkesin çok rahat anlayabileceği, okuma yazma bilen herkesin çok rahat anlayabileceği yöntemler bunlar. Dolayısıyla burada şundan bahsediyorum. Diyorum ki bu trendde stop loss olmanıza gerek yok. Ama atıyorum 10 liranız var. 10 liranıza karşılık siz 10 liralık pozisyon açıyorsanız, bir de kaldıraçlı piyasadaysanız riske giriyorsunuz. Ama trendten eminseniz tamam, bunu yapabilirsiniz. Şurada aldınız. Bakın şurada aldınız. Mavide aldınız. Fiyat yukarı gitmeye başladı. Ondan sonra geri gelebilir. Hatta şuraya bile gelebilir. Şuraya bile gelebilir. Ama siz stop loss'un nerede olduğunu artık biliyorsunuz benim sistemime göre. Kendiniz yapabiliyorsunuz. Ya da şöyle söyleyelim. Trendde olduğunuzu biliyorsunuz. Şuradan aldınız. Geri çekilme başladı. Sizin için burası nedir biliyor musunuz? Stop loss olma değil. Stop loss noktası değil. Sizin için orası nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Maliyet yapma. Burada 10 liranız vardı. 10 liralık aldınız. Buraya geldi. Stop loss değil. Acele etmeyin. En kötü ihtimal bir gün sonra çok büyük ihtimalle aldığınızın üzerine sistemim, çünkü bana onu gösteriyor, aldığınızın üzerine çıkma olasılığınız %80, %90 neredeyse.
Ama trendde olduğunuzu fark ediyorsanız, biliyorsanız bunu yapabilirsiniz. Ya da 10 pozisyon al, 10 pozisyonluk gücünüz var. 5 tane aldınız. Zaten buraya geldiğinizde sizin diğer 5'i de alıp pozisyonunuzu arttırmanız, yani maliyet düşürmeniz, paçal yapmanız anlamına gelir. Ve sonrasında zaten %80, %90 olasılıkla fiyatlar yukarı devam edecektir. Dolayısıyla siz burada aldınız, geri çekildi. İşte burada da veya şu bölgede veya şu bölgede ne yapmanız gerekir? Paçal yapmanız gerekir. Paçal dediğim olay bu. Ama siz alış yaptınız, fiyatlar yukarı gidecek. Alışı nerede yaptınız? Diyelim ki ilk alışı burada yaptınız. Dediniz ki ya fiyatlar düşüyor. Ben buradan daha alayım. Aa düşüyor. Buradan daha alayım. Risk yönetimi yapmış olsanız bile 10 tane vardı. 3 tanesini aldınız. Bir 3 tane daha aldınız. Bir 3 tane daha. İşte en yanlış, en hatalı, sizi maalesef terse düşürecek, sıkıntıya sokacak nokta bu. İşte burada önemli olan şu arkadaşlar. Siz trende karşı iş yapıyorsunuz demektir. Eğer düşüşte alıyorsanız, yükseliş olduğunda, tepki olduğunda sizin için bu nedir biliyor musunuz? Satış fırsatıdır. Aldınız, sattınız. Aldınız, düşüş devam ediyor. Ne olursa olsun işte burada stop yapmanız lazım arkadaşlar. Yani şu tablo bile çok basit bir şekilde anlatıyor. Ben bunu grafikler üzerinden, saatlik, 15 dakikalık, 4 saatlik, günlük grafikler üzerinden nerede stop loss olmalı, nerede olmamalı konusuna değiniyorum. Çok detaylı bir şekilde zaten bahsediyorum. Eğitimlerimde de bahsediyorum. Çünkü bu konu önemli. Nerede stop loss olmalıyız, nerede paçal yapmalıyız? Olabildiğince basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Burada da herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çok basit bir şekilde tabii ben detaylara giriyorum, anlatıyorum ama sonuçta burada bile anlaşılmıştır. Satıcılı bölgede alış yapıyorsanız stop loss'unuzu bilmelisiniz. Peki satıcılı bölgede stop loss olayı nedir? Bakalım ilk 3 kademeye gelmiş. Burada yukarıya tık çıkamıyor. Artık bu zorlandığını gösteriyor. Daha aşağıya gelecek demektir. Ben burada alış yaparsam benim için sıkıntı başladı. Artarak devam edecek demektir. Ama ben alışımı alıcılı bölgede yapmışım. Sistemimde bana zaten burada yapmalısın diyor. Geri çekilme olduğunda burada şu 3, şu pardon 1, 2, 3 kapanış. İlk kademe, ikinci kırmızı, ilk kırmızı. Bu aralıkta alış yaparsam sistemin bana alış trendinde içindesin zaten diyor. Buralar senin için geri çekilişte stop loss değil, alış fırsatıdır diyor. Dolayısıyla bir süre sonra çok rahat ben yukarıdan satabileceğimi biliyorum. Hatta %80, %90, %90'ın üzerinde bile ihtimallerle bunun olduğunu gösteriyorum. Mesela ama öyle bir işlem yapıyorum ki alış yapıyorum mesela. Ama alışı nerede yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Satıcılı kolonun 3. 4. kademesi. Aa çok düştü, alayım. Sonra daha da düştü. Biraz daha alayım. Biraz daha alayım. Ama ben yanlış trendde işlem yaptığımı zaten burada görüyorum. Biliyorum ve bu doğrultuda hareket etmem maalesef beni daha da çok zarara sokuyor. Ama bu düşüş trendi içindeyken almayı bırakın.
Almayı bırakın. Buraya geldi. Şu hareket tepki verdi, yükseldi. Ben burada varsa satabilirim. Elimdeki malı çıkmak için satmalıyım. Veya şuraya geldi. Tepki verdi. Ben burada ne yapmalıyım biliyor musunuz? Tepkiyi ne fırsatı olarak değerlendirmeliyim? Satış fırsatı olarak değerlendirmeliyim. Veya açığa satmalıyım gibi bakabilirsiniz. Excel tablosunun günlüklerde, haftalıklarda, aylıklarda, yıllıklarda bir takım yöntemleri var. Bunları zaten anlatıyorum. Dolayısıyla durum bu. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Bizi arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza tavsiye edebilirsiniz. Mutlu oluruz. Birlikte büyüyoruz. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Katılla ilgili dediğim gibi bugün yarın açıklama yapacağım. Onun ötesinde eğitimlerimiz, internet eğitimi, sınıf eğitimi, her türlü eğitime sayfamızdan ulaşabilirsiniz diyorum. Arada paylaşımlarım olacak. Tekrar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlar, sağlıklı günler.